Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Kadir Suresini okuyacağız şimdi birlikte. Aynı usul üzere öncelikle nerelere dikkat edilmesi gerekiyor? En fazla nerelerde yanlış yapılabiliyor? Onlara dikkat çekeceğim. Ardından da güzelce dikkat etmemiz gereken yerlere e, dikkat ederek okumaya çalışacağım inşallah. Mevlam istifade edebilmeyi nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhü. Şimdi burada tecvidiyle birlikte ezberlememiz en güzel olacağından henüz bilmiyor olsak dahi şurada bir tecvid kuralından bahsedeceğim. Enzelne. Burada cezimli nundan sonra Z harfi gelmiş. Ee, bu cezimli nundan nunu böyle biraz gizleyeceğiz. Yani dilimizi hiçbir yere temas ettirmeden bir N, N diyeceğiz. O da şöyle oluyor. N, Z, N, Z. Dediğim gibi bu bir tecvid kuralıdır. Fakat şunu bu tecvidi bilmesek dahi uygulayarak öğrenmek en güzeli olur. Buradaki N'yi, nun harfini gizliyoruz. Yani ne demek bu? Dilimizi hiçbir yere, ağzımızın içerisinde hiçbir yere temas ettirmeden söylüyoruz. Enzelnâhü. Devam edelim. Fi leyletil kad. Burada dal harfini belli edeceğiz. Gad. Ondan sonra ra harfine geçiş yapacağız. Durakta olduğum için burada birleştirerek duracağım. Cezim varmış gibi duracağım ra harfinde. Fakat bir önceki harfim de cezimli olduğu için ikisinin de cezimli olmasını duyurmam, hissettirmem lazım karşı tarafa. Gad. Burada en fazla yapılan hata şudur. Gadir, gadir şeklinde okunuyor. Yani dal harfinin sanki esresi varmış gibi bir ses çıkıyor. Bu yanlıştır. Gad, gad, doğrusu böyle olacak. Devam ediyoruz. Ve mâ edrake, edrake mâ leyletül gad. Burada şuna dikkat edeceğiz. Şimdi leyletil gadr, şöyle çizeyim. Leyletül gadr. Bir de şu, bir de şurada gelecek. Leyletül gadr.
İlk Leyletül GADR. Üç tane Leyletül GADR kelimesimiz, kelimemiz var. Birincisindeki T, T harf, harfinin T harfinin harekesi esre, yani T. Diğer ikinci ve üçüncüde ise T harflerimizin harekesi ötre. Bunlara dikkat edeceğiz. Birincisi esre, ikincisi ve üçüncü T'lerdeki harekelerimiz ötre. Haliyle me leyletül gadr. Yine gadr birinci ayetin sonundaki bahsetmiş olduğumuz duruş şekli burada da geçerli. Leyletül gadr. Devam ediyoruz. Leyletül, tüye önem veriyoruz. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Yine burada bu bildiğimiz, gördüğümüz bir tecvid. Ne yapıyoruz? İki ötre, yani e, tenvin diyorduk bunlara. İki ötreden sonra mim harfimiz gelmiş. Bu mim harfini ötrenin, iki ötrenin içerisine ilave ediyoruz, katıyoruz, birleştiriyoruz. Nasıl oluyor? Hayrum min, hayrum min şeklinde okuyoruz. Min elfi şehr. Yine burada hem şu h'nin ince olmasına, yani şeh değil şeh, yorgun h deniliyor buna. Şeh toplum arasında, halk arasında top, e, yorgun h de denilebiliyor. Şeh r şeklinde hem h'ye dikkat edeceğiz hem de neye dikkat edeceğiz? Şu üst tarafta bahsetmiş olduğum hem bu h'yi cezimleyeceğiz hem de ra'yı cezimleyeceğiz. Yani şehir, şehir şeklinde değil. H'ye esre vermiyoruz. Şehr. Devam ediyoruz. Tenezzelül melâiketü. Şu meleği. Şurada met var. Bunu uzatmaya dikkat ediyoruz. En az iki uzatacağız. dört elif miktarıdır bunun hakkı. dört elif miktarı. Mela. dört elif miktarı. Ama hızlı okuyoruz diyelim mesela. Namazda okuyoruz diyelim. En az iki, iki çekeceğiz. iki elif miktarı en az uzatacağız. Melaiketü şeklinde. Tenezzelül melaiketü ve ruhu fihe biizni. Buradaki zel harfi ne yapıyoruz buradaki zel harfini? Peltek. Yani dilimizi dişlerimizin arasına hafifçe çıkartıyoruz. İz, izni.
Bi izni rabbihim min külli emr. Yine burada bir tecvid kuralı var. Nasıl bir tecvid kuralı? Hani ilk başta şurada enze de bahsetmiştim ya, cezimli nundan sonra z geldiğinde oradaki cezimli nunu gizlerim. En, dilimi hiçbir yere temas ettirmeden söylerim ne diye. Aynısı burada da var. Cezimli nundan sonra kef harfi geldiği zaman da ben aynısını yapıyorum. Min külli. Min külli. Yani N harfini gizliyorum. Dilimi ağzımın içerisinde hiçbir yere, ne damağıma, ne dudağıma, ne dişime hiçbir yere temas ettirmeden bu N harfini söylüyorum. Min külli emr emr emr. Yine mim harfinde de ra harfinde de duruyorum. Yalnız burada selam, buraya geliyorum, bir durak daha var. Şimdi bildiğimiz ama yine de tekrar etmemiz gereken bir kural. Şimdi burada üç tane nokta var. Görelim. üç nokta. üç noktalı bir durak. Hemen ardından bir üç noktalı bir durak daha gelmiş. üç noktalı bir durak. Burada kuralımız şuydu. Bunlardan ya birisinde duracağız ya birisinde duracağız. İkisinden bir tanesinde mutlaka duracağız. Ama bu bize kalmış. Tercihi bize kalmış. İster birincide durur, ikincide geçeriz durmadan. İster birincide geçer, ikincide dururuz. Burada en yaygın kullanım nedir? Min külli emr diye dururuz. Emr. Burada durmadan devam ederiz. Selamün hiye diye devam ederiz. Selamün hiye, yani selam diye durmayız. Ne zaman? Birincide, birinci üç noktalı durakta durduğumuz zaman selam diye durmayız. Ama burada durmayacaksan, durmayacaksak külli emrin selam deyip dururuz. Ben genelde ikincide duruyorum, birincide durmuyorum, ikincide duruyorum. Külli emrin selam. Ama böyle yaptığımız zaman yeni bir tecvid çıkıyor. Nedir o? Emrin selam. Burada emrin se diye gene buradaki rin içerisindeki bu N harfini gizliyorum. Selam. Devam edelim. Hiye. Buradaki H harfinin H olmamasına dikkat edeceğiz. İncedir. Hiye. Hatta med, med, met değil ya da med değil. Kalın bir da sesidir. Medle'il fecr. Yine aynı şekilde duruyoruz. Medle'il fecr şeklinde duruyoruz. Yine cim cezimli ve ra da cezim varmış gibi duruyoruz. Fecr medle'il fecr şeklinde okuyoruz.